Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tekrar bir kod veriyoruz. Erkekleri başka zaman çekeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen veriyorum. Böyle bir saç var arkadaşlar. Kodumuz 690 155 793 2. Böyle tatlı bir şey. Ay, şu şeyimi çıkartayım. Şimdi diğer koda geçiyoruz. Ama bunun takımı yani. Şöyle bir üstü var arkadaşlar. Böyle çok uyumlu. 633 309 0 292. Evet, çok şeker bir altımız var. 188 268 644 6. Şimdi hemen küpeye geçiyoruz. Sonra da çanta. Ve küpeler arkadaşlar. Bunlar içecek küpe. Bakın hemen şöyle göstereyim. Böyle bir küpe. Çok güzel bence. Şimdi hemen neye geçelim? İskelet çantaya. Ve arkadaşlar çantamız da böyle. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.